Ekranlarınıza bir son dakika notu yansıttık ve AK Parti'den vergi yapılandırma müjdesi başlığını düştük. AK Parti milletvekilleri matrah ve vergi artırımının yeniden düzenlenmesiyle borç yapılandırmasını da içeren bir kanun teklifini Meclis Başkanlığı'na sundu. Şimdi daha fazla ayrıntıyı A Haber ekibinden Tülay Ağaoğlu'ndan dinleyeceğiz. Tülay, söz sende.
Bamel, önemli bir e, kanun teklifi olduğunu söyleyelim. Ekonomik bir paket e, olduğunu da ifade edelim. Şöyle ki daha önce e, vergi borçlarını ve onun dışındaki S S K borçları birçok e, borca e, yapılandırma getirilmişti. Şimdi bu yapılandırmadan daha önce yararlanmayanlar yararlanabilecek bu kanun teklifiyle birlikte. Ayrıca e, yapılandırmaya dahil olup e, kanunu ihlal eden, yani borcunu ödeyemeyenler, taksitleri ödeyemeyenler için de yeni bir şans tanınıyor bu kanun teklifiyle. Matrah ve vergi artırımı imkanı da sunuluyor ayrıca şirketlere. Onun ötesinde bir sicil affı da dikkat çekiyor. Ee, ekonomik olarak e, borcunu ödeyemeyen, kredisini ödeyemeyen gibi e, salgın dolayısıyla bütün bunların ötelenmesi nedeniyle ve zor duruma düşenler için de yine bir sicil affı getiriliyor ve yeniden ödeme imkanı getiriliyor, yapılandırma imkanı getiriliyor. Özetle oldukça önemli bir e, ekonomik paket olduğunu söyleyelim Banel.